Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tsunami'ye dayanıklı ev yapacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar burası paramparça olmuş ya. Tsunami de hep gitmiş buralar ya. Bakar mısınız sanki fakircağızın eviyse burası. Neyse şuraya bir yatak koyayım. Yatak koyayım. Yatak. Hemen uyuyayım da sabah olsun. Öyle başlayalım. Tamam, sabah olmuş. Hı. Oğlum ne oluyor? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yapacağımız yer burası arkadaşlar. Acaba evimiz tsunami'ye dayanabilecek mi merak ediyorum. Şimdi ben böyle evin kısımlarını yapayım şöyle. Aa dur. Şurada iki tane blok vardı arkadaşlar. Ben onları da çekeyim. Tahta geldi ya. Nasıl dayanacak ki? Neyse. Ben camlı yapacağım arkadaşlar. İnşallah cam çatlamaz. Bence çatlamaz ya. Tabii inşallah çatlamaz. Örümcek, birazdan sen öleceksin. Tsunami gelecek çünkü birazdan. Şöyle hızlı yapmaya çalışıyorum da. Sonra üstlerine falan koyarım. 2 saat kırılmaz. O yüzden biraz yavaş yapıyorum. Normalde istediğim hızlı yapmak. Şöyle evin temelini attım. Şöyle. Şunu koy. Şunu da şöyle koy. Tamam. Tamamdır. Şöyle bir kat daha atalım üstten. Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evi tamamladım. Böyle dış dizayn arkadaşlar. Ben korktum açıkçası camlardan su falan girer diye. O yüzden demir parmaklıklardan yapmak istedim. Daha güvenli olsun diye. Ve evin iç dizaynını da böyle yaptım arkadaşlar. Şuraya kalorili şeyler böyle atış şeyler yani yemekler böyle. Şuraya da atıştırma kurabiye falan filan bir şeyler koydum arkadaşlar. Burası yemek yemek için soframız. Buraya da eğlencesine bir şeyler koydum canım sıkılır diye. Bakalım gülelim. Buraya da eşyaları dönüştürmek için bir şey koydum. Buraya da uyudum. Hem burada vakit geçirmek için gece diyelim uyku tutmadı. Psikolojimiz de bozulabilir. Bu kitapları alırız yani. Ve uyuyabiliriz.
Arkadaşlar tsunami geldi. Abi. Çok korkuyorum. Buz gibi oldu her taraf. Abi üşüyorum. Çok fena ya. Bayağı bir üşüyorum. Abi çok üşüyorum. Buz gibi her yer. Slenderman suyun içinde arkadaşlar. Acaba kapı açılınca su gidiyor mu? Aa, girmiyor. <laughs> Oyunun azizliği. Bu arada bu iskelet kafası çok mantıksız. Şu örümcek ne yapıyor ki? Ne var orada bilmiyorum. Bunlar dövüşüyor zaten. Belli. Neyse. Biraz yemek alayım. Ekmek alayım. Şöyle yiyeyim. Arkadaşlar bu arada o kovalar o kovaları ben koydum sanmayın yani. Onlar bir şeye dönüştüreceğim arkadaşlar. Bir şeye dönüşüm diye merak ettim. Anam! Anam arkadaşlar ev kızdı. Olamaz. Tsunami bastı. Arkadaşlar tsunami bastı. Hemen duvarı kapatmalıyım. Evet. Bitti. Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Çok korkutucu oldu gerçekten tsunami. Burada bayağı bir kalacağım. Düşünemiyorum. Bay bay. Lütfen like atın arkadaşlar. Biraz moral gelsin. Like atın, beğenin. Bay bay.